YusufBll'den hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela birlikte ne oynuyoruz? Clash Royale oynuyoruz. Buna ha bilmiyorum. Savaş günü merak ettim bu arada nasıl olmuşum diye. İyiyiz lan ya. Bak mezarlık oynayınca neden kaybetmişim ben hep? Hacı. Dur şimdi. Normalde bin şey, inşallah doğru bilgidir. Hiç bilmiyorum. Arenanın altına düşmüyorsun diye biliyorum. İnşallah doğrudur. Normalde mezarlık oynamam da o yüzden mezarlık oynayacağız şurada. Destem böyle. Çöp bir deste lan. Bu ne biçim deste? Neyse. <clears throat> Klana bakalım. Ee, full ben atmışım. Klanda iki tane Yesi ve Batı var. Bir tane baba Yesi. Büyük Yesi ve bir tane de küçük Yesi var. Bu arada box, box P P'si yapmıyorum. Eskiden de o. Hadi let's go. Zaten eksi yesem de bir bak olmayacak ki. <laughs> Ben niye böyle heyecanlandım lan? Bon şans. Oğlum keşke onun yerine varil atsaydım ya. Gereksiz zehir bu arada. Çok gereksiz zehir. Hak etti bence o gereksiz hasarı. Hadi hiç vurmasınlar. Bir tane vurdu. Neyse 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 sıkıntı yok. İlk baş defans çekelim. İlk... Bakayım. Şimdi balon balon nasıl savunacağız lan? Yavru ejder var, sıkıntı yok. Hacı ben atak yapmıyorum. Ama beleş zehir. Beleş zehir. Beleş. Çok iyi. Enayi malı goblinlere de vurduk. Nice zehir. Oyun sesini açayım lan. Hiç ses yok. Lan vuruyor muymuş? Ben vurmadığını düşünmüştüm. Seviye farkı var demek ki. Vurmaz diye düşündüm vallahi. İnşallah ölmüyordur ha. Canları bilmiyorum. Ölüyormuş. Neyse destekledik. Bir tane vur la. Çok iyi o büyücü, iyi vurdun. Şu ortaya çekelim. Şu yarasıcıkları şunu öldürelim. Sana şöyle gereksizmiş. Neyse boşver. Orayı şu bölgeyi kapattık. <coughs> Zehiri kaçırdı. Rakip zehiri kaçırdı. Mezarlık basardım da iksir sıfıra düşmemesi lazım. Varil mezarlık yapayım. Tamam, öldü öldü. <laughs> Öldü diyorum, kule gitti.
Güzel. Aldık win'i. Winledik ya. Winledik winledik. Rahat winledik. iki x'teyiz. iki x'te hiç şansı yok mezarlığa karşı. Yavru ejderi ilk defa atıyorum bu arada. Ne atayım bir de? Lan defans yapayım biraz dur. Hep aynı yere atıyor. Bence hatası o. Kule kime bakıyor, ona bakıyor. Şuraya zehir basardım da hiç gerek yok. Gereksiz bir hamle. Ben defans yapıp atak da yaptım lan. Lan oğlum. Yendik zaten oğlum. Her maç sonu yapmak çok nedense hoşuma gidiyor. Ya kötü oynadım bu arada, itiraf ediyorum. O barbar böyle. Ama bu desteğin de seviyeleri düş. Ne verdin lan? Fişekçi daha güzel oğlum. Serçeler çöp kart bence. Ama fişekçi de kullanmıyorum. Normalde kullanmam lazım. Ama kullanmıyoruz. Hızlı hızlı seviye yükseltelim. Hızlı hızlı hop hop. Abicim hızlı. Var mı bir daha? Oy çok iyi. Ben normalde hep iki ve iki oynuyorum bu arada. iki ve ikiyi çok seviyorum. Gereksiz seviyorum. Enem emojilere bakalım. Hangi emotlar var? Bakayım. Yani hepsi çöp. Hmm, mezarlık destesi çöptü bence. Bak deste de böyle metada olan aşırı bir kart yok. Bir tek yavru ejder var. <laughs> Yavru ejder de evrimi yokken meta sayılmıyor bana göre. Hmm, bu deste güzel, vallahi güzel. Bak şimdi. Felaket Kulesi, Elektro Ejderha, yok Elektro Ejderha dediğim şey, Elektro Ejderha dediğim şey yani. Fela şey var ya. Cehennem ejderhası işte ya. Üf, onu antiliyor. Ee, bu artı bununla pek bunu çekip arkadan bununla vurduruyorum Pekka'ya. Bu ne bileyim işte yapıyoruz bir şeyler. Maçta düşünüyorum onları. Maç dışı düşünemiyorum. Let's go. Yüksekten attı rakibi. Yok lan. Yüksekten atmamış. Ben kendimi dört bin kupa sandım da. Başlamıyor bu. Başladı. Hmm. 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 Hmm.
Ateş top. Oy, çok iyi gitti ateş topu orada. Topa gelmiyorlar mı? Ha, geliyorlarmış. Bir an dedim hatam yaptık. Kahru bela. Çok gereksiz olduğunu bilirim. Ama neyse, yine vurur mu? Vurmadı. Mı? Vurmuş vurmuş lan. İskelet ordusu atma aman. Her şey atıyorlar iskelet ordusunu. Aa, evrim olarak bunu kullanıyormuşuzdur. Aynen kanka, iskelet ordusu attım şu an. Normalde bir x'te asla atmam. <gasps> Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Savunma ya. Üf, bir kere de savunmayın arkadaşlarım, ölecek misiniz? Tamam, o kulenin kaçarı yok. Gitti o kule. İksir de yok şu an. Şu an Mega'yı durdurmaya çalışırsa şöyle tahmin yapalım. Adam maçı saldı. Tabi oğlum, iyi oyunculuğumuzu gördüm, maçı saldı arkadaş. üç taç çekelim arkadaşlar. Yaşasın. Yeah. Bu kadardı. Geldim arkadaşlar. iki dakika bir yere gittik. Aradan tam yirmi dakika falan geçti mi lan? Bilmiyorum. Bu arada klanımızı göstereyim. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin. Konum uluslararası. Niye uluslararası lan? Türkiye yap, Türkiye. Oğlum. Yapmayacağım artık lan. Gitti o. Hmm. Hızlıca arıyorum. Gördüm. Tamam, bu kadar. Başka bir desteğe daha mı oynasam lan? Bu de, bak benim desteler hep iki ve ikide oynuyorum ben. Ne genelde iki ve iki oynuyorum arkadaşımla da. Mesela bu deste iki ve iki destesi. Belli. Bu da iki ve iki destesi. Yok lan, bu iki ve iki değil. Eski, bu çok eski deste. Ya aman. Başlarım iki ve ikine bir ve birine. Kesin yeniliriz ha. Bol şans diyoruz. Bak cevap vermeyince direkt toksik yapasım geliyor. Çünkü bak bir tane daha bol şans dedim. Belli abicim, belli.
Kesemez değil mi? Oo, beleş zehir bastı. Bak sonuncu kez bol şans diyorum. Tamam. O adamı yenersek toksikliği yardıracağım. Bak bak. Hareketlere bak şu malın. Şu şuraya attım. Şunu şöyle attım. Oy, Tomruk güzel girdi. Tomruk iyi gitti oraya. Şimdi tersten mini pas bassak. Buradan da Valkür bassak. Tamam. E, o zaman ikisini de tuttu ya. Üf, tuta- belki yer diye düşündüm de yemedi. Bazıları yiyor çünkü. Adamın daha main kartları bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum. Şu iki x'e girsek. Buradayım ben, buradayım. Adam dakikada zehir basıyor. Gereksiz bence. Zaten klonu öldürecek dedi. Sen bir bekle sen iki x'te. Beni bekle. iki x'te beni bekle sen. Böyle öyle şeyler basacağım ki yani. Tam şuradan köprü spam. Kart döndürmeye mi çalışıyorsun? Döndür abicim. Nice. Aha geliyor. iki, bir. Geldi artık. Buradayım ben. Bas arkasına büyücüyü. Oy. Tam gay destesi oldu. Şu Valkür. Ah, elektro ejder yok. Neyse dur dur vururuz vururuz, hala vurabiliriz bu arada. Vururuz hatta. Ne vurabiliriz oğlum? Adam hayatının defansını çekti oraya. Buradan gireriz. Şöyle. Aha! E, iksir yok. Yakalandı. Sen nasıl savundun? Tamam, burayı savunamaz. Hop. <laughs> Varil basacak. Varil yok herhalde, bilmiyorum. Basar normalde. Tomruk da işe yarar mı? Yaramaz. Sen bekle lan. Yüzyılın hatasını yaptın. Sen kimsin? Ebedi Baba Piro'ya sataşıyorsun ha? Adam olacaksın adam adam. Adam olacaksın adam. Adam olacaksın sen. Bol şansa cevap vermeyen böyle ağlar. Adama bol şans diyoruz, cevap vermiyor. Kahpeye bak sen. Ver şuradan. beş yıldız ver be. Oo, iki yüz iyi verdi lan. İyi verdi ha. iki yüz sağlamdır.
Şimdi bir şeye bakacağım. Barbarlara merak ettim. Yetiyor lan. Barbarlara baksana oğlum. <laughs> Oha. Barbar main olacağım herhalde. Çılgınlık yapayım mı lan? Hadi videoya özel çılgınlık. Aa, çok gitti. Video özel çılgınlık. Hop. Hop. Vallahi o kadar yükselttik bari kullanak. Neydi kullanacağım? Dur şimdi düşünmek lazım. Elektro ejderha iyi gidiyor. Hep kurtarıyor bize. Mega Şövalye zaten main kart, Deste'nin kartı, main kartı gibi düşünelim. Bence bak şimdi. Büyücü. Adana hasara gerek yok be. Valkür çıkardığımda pişman olacağımı biliyorum. İnşallah olmam. Bol şans. Bak bol şans diyorum. Heh, öpücük attı. Yaptı. Ben onu yaptım. Yaptım. Oo abim direkt. Oğlum ben basmamış mıyım bunu? İnşallah ıskalamam ama. Iskalamadık, iyi iyi. İyi iyi. Önden top. Ya buradan bir şey bekliyorum da neyse basmayacağım. Normalde basardım şu an. Tak şöyle basmıştım normalde. Hmm. Hmm, bas lan artık bir şey. Basmayacaksa şunu üç iki bir. Şu goblini kesek bari. Kuleye de vurduk, çok iyi. Çok az gitti kule. Bunun arkasına saldırı mı yapacağım? Tamam. Nice ateş topu. Hadi lan. Gitti o kule. O kulenin kaçırı yok. Gitti o kule. Tersten mini. Gitti o kule zaten. Lütfen şuna bak. Adamsın sen mini Pekka. Oyunun best kartı ya mini Pekka. Vallahi. Oh, sen biraz sağ bak sağ. Oh. Hop üç taça giriyoruz abim. üç taç abim. Adam olacağım. Normalde toksiklik yapardım da hadi neyse boşver yapmayayım. Oğlum maçı salmadın mı sen hala? Sen nasıl çevirmeyi düşünüyorsun bu durumdan? Bak basıyorum bak sana özel. Yakışıklı abime. Bak. Elektro ile kuleyi yıkalım. Ay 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 aynen aynen kankam aynen aynen. Ben buna toksik yapacağım ya, çok mal gibi oynadı. <laughs> <laughs> Mal gibi oynadı diye toksik yaptık adama. İyi lan, yüz kupa kastık. Hop, ne verdin? Ne verdin abime? Şimdi bak bana buradan ne verebilir? Dur. Boş ver, hiçbir şey vermesen. Sen bencil oyunsun. Şampiyon ne veriyorsun? Ne verdin? Ne o? Mezarlık be. Güzel. Değiştirsek mi lan ama? Şunu değiştireceğim. İskelet ordusu kullanmıyorum. Cadı. Kullanmıyorum. Zehir. Bak zehir iyidir. Dursun zehir. Hayatımda kullanmıyorum. Güzel bir şey ver. Ee, güzel bir şey. Aha! İyi oldu lan. İyi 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 iyi. Ne lazım bize? Şu lazım. Atıcı lazım. Atıcı güzel gider. Sakin da. Sakin da. Şüpheli. Sakin. Çok sakin. O kadar sakin ki. İyi kastık lan. Aa dur, bir şey göstereceğim. Gösteremedim ya. Kaç dakika lan video? Video kaç dakika video? Video on altı dakika video, bol şans. Lan sen ne ara attın onu, görmedim. Mal gibi barbar ordusu attım. Aslında devam ettirebilirim. Tamam, ölmez onlar oğlum, daha çok canları var. Şöyle. Hangisini savunacak? Tamam, barbarlar kuleyi eritti. Mini Pekka iksiri bitirdi. Aa, kıramadık kuleyi. Neyse yine iyi hasar verdik. Eşitledik lan canları. Hatta biz şu an öndeyiz. Defans yaptık bayağı. Şşş, konuşmayacaksın. Hadi onları da vur. Sen var ya adamsın adam adam. Adamın dibisin sen. Kralsın kral, tomruk ya. İlk sıra en iyi büyü. Adam full soldan gidiyor. Adam mini Pekka'dan korktuğunu fark ettim bu arada. Adem mini Pekka'dan korktuğunu fark ettim. Çünkü mini Pekka bayağı bir kart attı yani o kadar. Bak bak yine atacak. Mini Pekka'dan korkuyor. Hey. Tabii kardeşim, mini Pekka oyunun en iyi kartı olduğu için bana göre. Ama mini Pekka gibisi de yok be. Adam mini Pekka her şeyi kesiyor ya. Kral kral. iki x'e az kalmış, o yüzden bastım normalde. Asla böyle bir hata yapmam da. Buna ne basacaksın abicim? Gitti ki kule. Aa bitti. Bitti maç. Basardım da boşver, basmayayım. İksirim daha olsun. Aa adam maçı direkt sattı bu arada.
Şu şunu koydum. Buraya bunu koydum. İşe yara lan. Yaramadı. Taktik hatası yaptık. Neyse sıkıntı yok. Soldan gireriz. Sağdan pardon. Mini Pekka'dan korktuğunu bildiğim için ezber. Abicim daha yeni mi atıyorsun? Kulen gitti. Bu ne? Bo- boş ver şunları. Mega'ya bastım. on seviye abi. Fate win. Şöyle direkt büyücüyü bas. Gitti o kule, kaçarı yok. Hatta ben direkt soldan da gireyim. Gitmedi mi lan o kule? Ana neyse. Gitmiş gitmiş, o kule yaşayamaz yok ki. Adam her şeyi defansta kullanıyor. O kadar çok korkuyor Mini Pekka'dan. Abo. Şöyle basarız. Şu an defans yapsak yeniyoruz. Best defans yapacağım. Geçilmez defans. Benim defanslarım meşhurdur. Normalde geriye basardım da zaten yeneceğimizi bildiğim için oraya bastım. İyisi kardeşim, çok kolay. Tabii kupamdan dolayı kötü adam atıyor ama. Fakiriz, ne yapak abi. Bak bana buradan beş yıldız ver. Aynen. Domuzcuk verdi bir de. Ana ben bu oyunu nerede bu kadar oynadım ben? üç gün kalmış. Ne ara bu kadar oynadık biz? Ne verdin? on bin altın kanka, paraya çok ihtiyacım vardı. Şaka. Ne veriyorsun abime? Para. Oğlum para verme para. Sen bana para köpeğin olsun demeye çalışıyor olabilirsin. Aa bir anı anlatacağım. Ben buradayken bir daha buralardayken şu bölgelerdeyken öyle bir eksiydim ki bak. bin sekiz yüz şu, şu bin sekiz yüze kadar düştüm bak. Ve tam da şuradaydım bak. Şu bölgede falandı kupam. Şu bölgede falandı. Şu bölgelerde. Eksi yüz elli mi iki yüz mi ne? Şuraya kadar düştüm oğlum. Çok fena düştüm. Sonra toparlayamam sandım, toparladım. Ama bir günde değil yani. üç beş gün, altı günde. İyi toparladık lan. Atma onu kartı. Tahmin ettiğim bir kart var, onu atma. Atmadı. Büyücüyü basalım. Büyücü şeyden dolayı basıyorum. Evrimi dönsün. Yoksa niye basayım? Kötü kart. Şaka lan, güzel kart. Oduncuyu nereden buldun? Kestirmem dostum. Arkasına mega şövalye atma, mallık yaparsın. Yapmadı.
Ah be, haydut varmış adamla. Bitti. Biz bittik mi? Tamam, haydut tutarız ya. Haydut kim? Boss haydut olmasın da. <laughs> Boss haydutun korkutuculuk. Mega'yı göstermek istemiyorum ya. Ama çok agresifsin abicim. Fazla bu agresiflik. Hop. İşte ya, bu büyücü adamdır, kraldır, candır can. Ateş topu inşallah yoktur adamda. Neyse, day day mal. Allah rahmet eylesin. Full defans yaparım ki ben. Bak çok gereksiz bir hamle yapayım mı size? Adam hata çıktı. Tamam ya, tuttuk tuttuk. Tuttuk tut. Hasar yedik. İki kere yedik. Cici maç yendi. Şaka lan, ne yenmesi? Oy, çok güzel olacak tomruk. Olmayacak. Olmayacak demiştim. Çok hatalı oynadım orada ya. Gereksiz hatalı oynadım. Ya ben rush atayım ki adam rush atamasın yani. Çünkü adam rush atarsa fena atacak. Aa, yine eşeklik yaptı. Çocuk çok eşeklik yapıyor. Neyse ki ben de böyle iğrenç bir kart, sapık bir kart olduğunu bilmiyor. Şöyle bastık. İttiremedi, o kadar şişko ki, obez ki. Obez köpek. Top arabasını dik dikeceğim birazdan. Hatta şey atacak, dur dikeyim. Şey atacak biliyorum. Keşke barbar verelim olsaydı, cadıyı direkt keserdim. Pan Kanks. Bak yine mallık yapmasın da. Heh, bu sefer o kadar mallık yapmadı yani. Ama rakip lose hak etti bak. Kaybetmeyi hak etti rakip. Tamam, daha yenemesi imkansız. O kadar imkansız ki yani bastığım karta bak. Şu an bitti yani maç. Bak elin... Lan hadi bak, bol şans dediğimde bir şey demiyorlar. Ben de toksik yapıyorum çünkü bol şansa cevap vermiyorlar. İyi, iyi oynadık lan. Bu kim ha? Bro sen kimsin? Ben arkadaşlarıma bakacağım. Bakayım. Bu arada bu yan hesap ha, ana hesap değil. Bu benim he.
Bu benim ana hesapta çünkü şey daha çok adam ekli. Hatta direkt küresel oyuncusu var benim ana hesapta da. Son maç atayım mı lan? Uy, elektro dev iyi gider. Ulan bir hançer düşesi alamıyoruz ya. Bir topçu alamıyoruz ya. Bir aşçı alamıyoruz ya. Kraliyet aşçısı. Biz tabi fakiriz. Son maç atsam mı diye düşünüyorum. Şimdi luz muz alırız. Hiç gerek yok. Kaç kupa kastık lan dur. Bayağı kastık ya. Baksana oğlum yine. Tüm maçlar peş peşeydi. Bu eski maç değil mi? Ha. Nereden başladık lan biz? Zaman var mı zaman? yirmi sekiz dakika önce. Bu ne zaman? on beş saat önce tamam. Bütün maçlar iki, dört, altı. altına maç atmışız. İyi bu arada. Çok iyi. Nereden baksan yüz seksen kupa kastık. Hatta direkt yüz seksen kupa kasmışız lan. İyi maçlar sürdük. Hatalarım oldu tabi, biraz kötü olabiliriz kardeşim. Clash şöyle çok oynamıyoruz. Hatta yeni başladım. Yedikten sonra dur. Nerede lan o emoji? Bu arada ben bunların hangisini kuşanacağımı bilmiyorum. Bir sürü şey var ama. Neyi kuşanacağımı bilmiyorum. Rastgele kuşandım. Bu neymiş? Çöp. Bu ne? Çöp. Ama ne işe yaradıklarını çok bilmiyorum. Bir tek şunu seviyorum. O, o yedi yani en iyisi de o bence. Bakayım, mini P K koymuş şuraya. Bilmiyorum artık ne işe yaradıklarını. Neyse yazarsınız siz. Ne koy ona falan. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Abone olun, like atın.